Bodrum Belediyesi'ne karşı açtığı davayı kazanan arazi sahibi caddeyi trafiğe kapattı. Bitez Mahallesi Şah Caddesi'nde arazisi bulunan Mimar Zehra Öncü dört yıldır verdiği hukuk mücadelesini kazanması sonrası caddeyi trafiğe kapattı. Sabah saatlerinde Öncü'nün avukatları, icra memurları ve polislerle birlikte bölgeye gelen ekip ilk önce cadde üzerindeki yaklaşık yüz metrelik alan içinde park halindeki araçların kaldırılmasını sağladı. Daha sonra kararı uygulayan görevliler Şah Caddesi'nin üzerindeki Zehra Öncü'ye ait alanı demir çubuklar çakarak emniyet şeridiyle kapattı. İçinde mandalina ağaçlarının da bulunduğu arazisine yıllardır sahip çıkamadığını ifade eden Zehra Öncü yaptığı açıklamada şunları söyledi.
En son planda da buradan yol geçti. Tamamı benim arsamdan geçti. Şimdi ikinci planda da üstten de yol geçiyor bir tane daha. Orada azma vardı. Azma da bizim benim arazime atmışlar. Bu yol azma çünkü. Ama artık ben de bu kadar istismar olmak istemiyorum. İkincisi. Evet. Bir plan vermişler. Bu plan da bir rezalet. Hı. Diyor ki sen buraya diyor e, turizm tesis alanıdır burası diyor. Belgeli otel veya tatil köyü yaparsın diyor. Belgeli otel yapamıyorum, arazim büyüklüğü yetmiyor.
Planların bölgenin özelliğine göre yapılması gerektiğini ifade eden Öncü, Bitez Yalısı'nda tatil köyü olabilecek bir arsa olmadığını, kendisine dayatılan turizm tesis alanı planına karşı olduğunu ve hakkını savunduğunu ifade etti. Önceki dönem eski Bitez Belediye Başkanı İbrahim Çömez'in bölgede açtırdığı yollar ve aldığı imar planı kararlarını da eleştiren Mimar Zehra Öncü, arsasına ceviz ağacı dikip yetiştireceğini söyledi. Öncü'nün avukatı Pınar Mutlu ise iki bin on iki yılında Bodrum Belediyesi'nin kamulaştırma kararına karşı açtıkları davayı kazandıklarını ifade ederek şunları söyledi.
İlgili kuruma karşı verdiğimiz savaş, savaşı kazandık ve e, yine de onların bu işlemi yapmasını beklememize rağmen netice alamayınca da mecburen ilgili işte polis ekipleri, icra memurlarıyla yolu kapatmak mecburiyetinde kaldık.
Yolun trafiğe kapandığından habersiz olan araç sürücüleri yollarını değiştirmek zorunda kaldılar. Ayrıca kapanan yolun üzerinde bulunan iki turizm işletmesinin de bundan sonra ne yapacağı merak konusu.